Hello there.
Saçlarını tanıdım.
Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz Ezgi ile yağmurda Balat'a gidelim dedik.
<laughs> Gitme challenge.
Gitme challenge yapacağız. Şimdi de yolu bulma challenge yapacağız.
Evet. Bize katılmayı yeter. <laughs>
<laughs> Sen bu işi biliyorsun.
Evet, haydi Allah.
<laughs>
Kaç yıllık YouTube Türkiye izleyicisi.
Doğru. Bak burada yağmayacak. Burada ben bir amcanın yatağını görmüştüm.
Yaz geldi.
Çok üzülmüştüm.
Ne görmüştün?
Yatağı vardı burada.
<laughs> Ya.
Vallahi. Ezgi giyinmiş. Hazır gelmiş.
Ben biliyordum bugün Balat'a gideceğimizi. O yüzden kırmızı spor ayakkabı.
Evet. Uyumlu olalım diye birimiz krem, birimiz kırmızı giyindik.
Bizi birbirimizle karıştırmasın. <laughs>
Evet. <laughs>
Evet, biz normalde ikiziz yani.
Evet. Bu arada gerçekten öyleyiz.
Bu 25. videomuz.
Aynen.
25.
Ben hep aynı açıdan Ezgi'yi çekmeyi de çok seviyorum. Bir giriyorum galerime bir sürü Ezgi'nin yandan profili.
Evet. Burnumu çekiyor yani.
Paylaşamıyorum hepsini.
Bakın surlar.
Evet. Şöyle gösterelim. Neyse kapatıyorum, çok soğuk.
Güle güle.
Bye bye. Bye bye.
Orada açılacağız. Şey, kamerayı.
Evet. Biz geldik. Evet ve çok güzel. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
İnanılmaz güzel. Çekeceğim her yeri. Bugünün vlog olmalı. Çok güzel.
Ben bir de bunu Reels atarım.
Evet. Güzel.
Entre mis pupilas. Y así te fui queriendo a diario, sin una ley, sin un horario.
Abilerimiz de bu şekilde geldi.
Y así te fuiste despertando de cada sueño donde estabas tú. Y nadie lo buscaba, y nadie lo planeó así.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar merhaba. Biz girdik.
Arkadaşlar eczaneye bakın.
Çıktık. Yani eczane bile otantik. İlk defa gelmiyoruz ama her geldiğimizde bence etkileniyoruz.
Daha çok şaşırıyoruz, evet.
Evet. Oh, çok soğuk.
<laughs> Ama soğuktur yani.
Ama değdi abi. Abi değdi ya falan.
Evet bu.
Ezgi'nin annesini babasını haksız çıkardık.
Evet, kurudu, ben demiştim.
Hem kuruduk hem de yağmur durdu.
Saat 5'te kurudu.
Aynen. Biraz da etrafı gösterebiliriz.
Biraz da acıktık.
Kulis vintage. Evet acıktım ya.
Aa, baksana.
Vintage.
Tam bize göre
Ama şey evet ama
Ama girersek almayız.
yani aslında değiliz ama biraz az bakarız. Çok alıcı bakmayız. O yüzden
Böyle uzaktan.
insanlar garipseyebilir. Gerçi bence
Annem mesaj atmış arkadaşlar. Annem de annem.
ne demiş anne?
Dur.
Annen adı neydi?
Sonra.
Songül teyze selam.
Zaten
<laughs> Songül teyze selam. Gerçekten kötü bir niyetimiz yok. Gezmek istiyoruz. Bak burası da çok güzelmiş.
Aa, en sevdiğim kupalar. Her çeşidine bayılıyorum.
Hı.
Bunlar hariç.
Aa, sınırsız.
Aa, ama bak şu çok güzelmiş. Bal kabaklı olan.
Evet.
<gasps> Baksana bu da çok güzel. Ben çok beğendim bunu.
Evet güzel. Çok şeyi çok güzel.
Evet bak fincanlar da güzel gözüküyor.
Ay.
Baksana. Ay, Ezgi çok şeysin ya, yabancı gibi duruyorsun.
Evet. Aa, şapkama bak, ben de balıkçı.
Hello. Şans eseri gerçekten vlog yapmaya başladım.
Evet. Aa, ne bu? Niye biz peki şey gibi gezelim görelim?
Göz aynen onun gibi oldu biraz.
Aa bak. Ama sen şeyleri beğenmiyorsun.
Sen seversin.
Beğenmiyorsun.
Ben bilmem kedi.
Hı.
Aa bak bu çok güzelmiş. Bu da çok güzelmiş.
Aa, hamburger gibi.
Ha, her şey çok güzelmiş.
Ali'ye bir tane bundan alsam Ali'ye ne yapar mesela bunu? Çayına mı içer?
Takılarını koyar. Ali'ye hediye mi almak istiyorsun?
Kedileri çok sevdi. Veteriner olmak istiyor.
Gerçekten mi?
Evet, şeyde karar ver.
Baksana. Biz tantuni yiyeceğiz. Biraz esnaf yerine gelmiş gibi olduk.
<laughs> Evet, cidden oradan çıktıktan sonra nasıl yarım?
Balat'ta bulunmayacak bir yer. O kadar insan Ezgi'nin sorusuna cevap vermiş ki.
Evet valla.
Yetişemiyor mesajlara.
Evlensem herhalde.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Bu kadar yanlış değil.
Bir tane kafe attın ya. İnsanları influence ediyorsun.
Hayır, seni attım.
Aha, ona mı cevap veriyorlar?
Ya.
Yani kocan mı ben mi? Lütfen düşünün.
Ya. Kocam
Henüz yok ama <laughs> olduğunda.
eskiden vardı, atmamıştım.
Birazdan yemek yiyeceğiz.
Niye
Onu da çekeceğiz. Beklemede kalın.
Buraya bir şey mi yapıştı?
Yok, buraya yapışmaz.
Hadi var bak. Çok tatlı bir çocuk.
Artık yok. Hızlı geçelim, hızlı geç. Çok tatlı. Ya yeter. Her yerde fotoğraf çekinelim.
Nereye bakayım?
İstediğin yere bakabilirsin bacım, sana serbest. Neler neler. Arkadaşlar bizi çekmeye çalışıyorum.
Burası çok güzel.
Aa, tam size göre. Yok istemem. Kapalı var. Ve biraz da utanıyorum. Küçük yer dedim mi sana? Küçük yer. Telefonunu böyle koyup utan insanlar oluyor.
Küçük yerse.
Bak çok güzel olmuş.
Evet. Aha, bak dışarının ışığı daha güzel.
Ama ışık da çok güzel, evet. Tam da bayıldım. Otobüs beklerken. Hey hey.
Ben aklıma mesela böyle seninle video çekerken aklıma bazen ne geliyor biliyor musun? Ben sadece şey dedim ya, o kadar yakın değil. Sonra bizim inanılmaz yakın olmamız.
Sonra doğum günümde bir de bir tane attın ve İbrahim demişti ki ne?
Ay.
Hayır bunlar çok yakın değil.
Yani.
Çünkü sürekli bana böyle yapıyordu.
Yani.
Bahar'ı anlatma, sakın Bahar'ı anlatma. Ben de yok konuşmuyoruz ki.
Ama o zaman da bu kadar yakın değildik. Ya yakındık.
Ama yine de yani İbrahim'e dediğimiz kadar uzak değildi.
Tabii evet. Dediğimiz uzak, İbrahim Bey'e dediğimiz kadar uzak değildik ama bu kadar da yakın değildik.
Evet.
O cümleyi kurduktan sonra dünya tersine döndü. Bir anda böyle oldu.
Bunu demen gerek.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Buradan özür diliyorum. Yalan değildi. Kısa süreli bir yalanmış.
Evet. Eskiden yakın değildi.
Aynen. Ay çok güzel çıkıyor ışık. Sen burada kal. Biz gidiyoruz. Bye.
<laughs> Orada mı kal?
Bye bye. <laughs> Ezgi'nin anksiyetesini yenmeye çalışıyorum. Ama benle gezme anksiyetesi oluşacak.
Yanımda biri varken utanmam ki.
Harbi mi?
Tek başıma yapamam ama sen her şeyi yaparım.
Ben de tek başıma yapamam.
Götün hastası.
Bir kere açmam lazım. Abartma o kadar da.
<laughs>
Babanın adı neydi? Adı neydi babanın?
Hayır, şikayet mi edeceğim?
Hayır diyeceğim ki Gürsel amca öyle bir şey yok.
Gürsel.
Böyle bir şey asla izin vermem. Annene de mesaj gönderdim. Bu vlog Ezgi'nin ailesi için. Ne kadar efendi bir kız olduğumuzu aynen.
Evet, lütfen paylaşma.
Paylaşacağım.
Çünkü her şey konuştuk.
Günü sonlandırıyoruz.
Bitme.
Ezgi ile olan kısmı bitiyor. Ezgi bir noktada bay bay yapacağız.
Bay bay arkadaşlar, size için.
Evet. Ve çok sıkışık. O yüzden çekemeyiz hiçbir şey. Hoşçakalın.
Bunun ismini izlemek için sana
Tamam, linkini atarım sana. Ezgi benim çok popüler bir YouTuber olduğumu <laughs> biliyormuş. Ezgi'ye bunu çok popüler olduğumu gösterebilir miyim?
Konuşmaya benziyor.
Hayır çok tatlısın ya. Vallahi bak ben senin gibi görünmek isterdim yani.
Nasıl?
Vallahi bak. Neyse kapatıyorum, burası övgü.
Tamam.